Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox A P K nasıl indirilir iki bin yirmi birden yani iki bin yirmi bir gösteriyorum arkadaşlar. Sürümü ise e, açıklama link açıklamada var. E, indirme linkini de oraya koyarım zaten veya yorumlara da koyabilirim, yani fark etmez. Bu da arkadaşlar YouTube e, açık yani şeyi yorumlar yani yorumları kapatıyor arkadaşlar, nedense böyle yaş kısıtlaması falan koyuyor arkadaşlar. Ben şu an çocuklara özel yapıyorum ve bir de neydi işte hayır yani on sekiz yaş üstü falan bir şey vardı arkadaşlar yani. Onlara da böyle şey yapıyorum ama arkadaşlar YouTube böyle değişik bir şey yapıyor. Yani otomatiğe bağlıyor. Ben de fark edemiyorum yani. Neyse boş verin. Önceki videomda arkadaşlar bu A P K linkini göstermiştim. Yani A P K şeyini göstermişim arkadaşlar. Yani böyle modun ne işe yaradığını falan falan yani. Şimdi arkadaşlar şey indirmeye gire-, gidelim yani. Ee, bunu arkadaşlar yani indirme linkini ya yorumlarda ya da açıklamada görebilirsiniz işte. Neyse. Evet arkadaşlar, ee, siz şimdi buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar bazılarınız da açılmaya da bilir yani, bilmiyorum da. Şöyle yapayım da. Şimdi arkadaşlar buradan dosya indire basıyoruz. Sonra arkadaşlar burada, e, bekliyorsunuz yani. Şimdi arkadaşlar ay, yani bekliyorsunuz işte arkadaşlar. Sonrasında böyle indir şey geliyor işte, linki geliyor arkadaşlar. Buraya tıklamayın yani. E, Zilik H R yazan yere tıklamayın arkadaşlar. Yoksa sizi başka yere gö-, gönderebilir. Bu arada arkadaşlar yeni karakter yaptım, böyle göstereyim. Çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Bu da böyle bir şey yapmışım, bir de böyle bir şey yani. Ama arkadaşlar en sevdiğim sene bu yani. Bir de arkadaşlar böyle saçma sapan böyle karakter yaptım. Bu da çok böyle dedim de neyse. Bunun kolu ise arkadaşlar şu canavardan yaptım işte. Bu da üç yüz Robux toplamda. Şu kolundaki üç yüz Robux. Sonra kıyafetleri de on Robux desek. Kılıcı da otuz veya elli Robux. Yani elli Robux. Çantası ise arkadaşlar elli Robux. Şu da hayalet ise arkadaşlar yüz elli Robux. Sonra saç ise doksan beş Robux herhalde. Ee, yüzünde bir de arkadaşlar rengarenk şey var. Yani toplamda iki bine yakın böyle Robux fiyatı var. Yani bilmiyorum veya herhalde bin beş yüzdür. Neyse şimdi arkadaşlar modu tanıtmaya geçelim. Brookhaven'e girelim arkadaşlar. Bu aralar herkes Brookhaven Have yani söyleyemiyorum da arkadaşlar, yani anlayan anladı. Ee, bazı böyle YouTuber'lar işte modları burada tanıtıyor yani. Ondan buraya gireyim dedim ben de. Bir açılsın.
Böyle olmasına gıcık oluyorum da arkadaşlar. Geldi. Kendi karakterimde böyle bir şey arkadaşlar. Melek şeklinde bir şey yaptım. Neyse, kendi karakterime dönüştüreyim. Heh, oldu. Ana karakterimin şeyi gitti. Yürüyüş şekli gitti. Bir saniye arkadaşlar. Animasyonu silindi de arkadaşlar, onu düzeltmeye çalışıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Neyse, boş verin. Şimdi buradan e, modları tanıtayım sizlere. Ghost mode falan varmış. Bu neymiş bakalım. E, duvardan geçemiyoruz arkadaşlar. Onunla alakalı değil yani. Neyse, bunu boş verelim arkadaşlar. Wallhack'ı deneyelim bir de. Mesela arkadaşlar şuradan geçmeyi deneyelim. Evet, camdan geçtim. Normal yani. Duvardan geçince bazı oyun yapımlarında arkadaşlar böyle yer boş oluyor. Ondan da yoksa arkadaşlar şey oluyor yani, sizi dünyadan atıyor böyle. Mesela e, merdivenden tırmanınca da böyle bug oluyor arkadaşlar. Ama burada olmuyor yani. Neyse. Wallhack reset bir şey falan diyor arkadaşlar. Bir de bunu deneyeyim. Bunda bir şey olmuyor arkadaşlar. Multiplayer jump mu öyle bir şey arkadaşlar. Bunda ise istediğiniz kadar zıplayabiliyorsunuz yani. Bu da çok güzel bir şey. Teleportu hiç açmayın arkadaşlar. Yoksa sizi bu kadar havaya fırlatıyor. Superman pek fazla sevmiyorum arkadaşlar yani. Böyle açıyorsunuz. Uçuyorsunuz arkadaşlar, sonrasında geri düşüyorsunuz. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey. Aa, bunda da uçuyorsunuz. Ana. Bunu da aynı fark ettim. Neyse, bunu da boş verin arkadaşlar. Ee, bunu açmayın, açmasanız daha da iyi arkadaşlar. Çünkü karakter fırlıyor böyle. Kafayı yiyor yani. Ama arkadaşlar şu an kemik kırma oyunu var yani, biliyorsunuz işte hani şu kemik kırma oyunu. Burada biz böyle kaldık, şimdi ne yapacağız? Fall jumping. Teleportu açıyorum arkadaşlar. Heh. Ee, eğer arkadaşlar kafanız böyle duvara girirse eğer e, wall hack'ı açın arkadaşlar. Yani duvar hack'ını. Sonrasında şey oluyor işte. Ee, burada ne sevdim arkadaşlar? Şu Snake modu olan şey arkadaşlar. Böyle bir şey. Böyle uçabiliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar yerde gidebiliyorsunuz. Yani çok güzel bir şey. Sonra Out of Prison ise arkadaşlar böyle bir şey yani yerde gidiyorsunuz. Bu da arkadaşlar Bunny Hop modu, yani karakter hep böyle hopluyor yani. Bir tuhaf bir şey, neyse. Bu da arkadaşlar böyle <laughs> karakterinizin animasyonu alıyor yani tüm animasyonlarını alıyor. Mesela karakterlerin üzerinde de etkili olan bir şey bu. Mesela bakın, adam hareket etmeden gidiyor.
Veya şunlar falan. Bakın böyle ellerimiz havada kalıyor. Şimdi arkadaşlar e, Change Walk animasyon. Bunu hiç açmayın arkadaşlar çünkü ödünüz patlıyor bir an, böyle bir şey oluyor. Bunda bir şey olmuyor galiba. Neyse. X-ray mouse falan. Ee, bunda ise arkadaşlar yani zıplama şeyleri var. High jump açtım şu an, bu kadarcık zıplayabiliyorsunuz yani. Sonra Mega Super Jump var arkadaşlar. Böyle bir şey bu da. Ee, şu jump up to the sky hiç, hiç yani hiç açmayın arkadaşlar, yoksa mahvoluyor yani. Karakteriniz havada yok oluyor bildiğiniz. Ee, neyse map comes böyle bir şey arkadaşlar. Her yer ışık vuruyor yani. Bu da bir tuhaf bir şey. Açıyorum da arkadaşlar yani hiçbir şey olmuyor nedense. Bunlar falan hiçbir şey kitle bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani bakın isterseniz. Karakterlerde böyle reset bir şey diyor da yani bakın hatta reset falan diyor. Hepsini açtım hatta. Bakın zıplıyorum, hiçbir şey olmuyor. Sonra şey oluyor. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar yani. Change map color. Bunu hiç açmayın arkadaşlar çünkü hiçbir şey görünmüyor. Bakar mısınız yani hiçbir şey olmuyor. <laughs> Yani hiçbir şey gözükmüyor. Bu yüzden arkadaşlar silahlarda işe yarıyor. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle silah alalım bir tane elimize. Şöyle göstereyim. Mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tuhaf bir şey yani. Bu arada arkadaşlar şuradaki şeyler ise böyle bazılarınız böyle avatarda falan bir işe yarayacağını zannediyorsunuz da arkadaşlar. Bunlar aslında böyle renk değiştiriyor. Böyle mesela ben bunu kırmızı veya sarı yapayım veya beyaz yapayım yani onun için. Bu da arkadaşlar yani boyutunu ayarlıyor ama arkadaşlar bence küçük daha da güzel. Bir de falan arkadaşlar bir tane oyunda böyle silah vermişler elimize. Böyle vurduğum zaman ortasında böyle tak tak diye ses çıkıyordu. Sonrasında ortada böyle oklar çıkıyordu. Yani böyle bir şey oluyor. Güzel bir şey bence. Burada ise arkadaşlar yani böyle bunların grupları, YouTube'larımı falan desem öyle şeyler. Color animasyon. Bunlar da işte şeylerle ilgili bir şeyler. Boş verelim. Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bay bay.